E, tabii biz şimdi Mısır'dayız. Mısır'ın El Minye şehrindeyiz. Minye'nin merkezinde, Bahnasa merkezindeyiz. Ve burada beş bin sahabi kabri vardır. Şimdi ziyaretimizi yapacağız ve tek tek inşallah e, isimleri geçen sahabilerin videolarını çekeceğiz ve sizinle paylaşacağız inşallah. Tabii e, kabirlere girince böyle büyük bir kabristan var. Çok e, fazla kabir olan bir alan var burada. Tabi burada bazıları bilinen sahabiler, bazıları da bilinmeyen sahabiler. Çünkü buraya Mısır'a gelince, geldiklerinde e, Hazreti Amr ibn As'la geldiler Mısır'ı açmak için. Burada dediğim gibi beş bin sahabi şehit oldu Mısır'da. Bahnasa merkezinde, El Minye şehrinde. Gördüğünüz gibi baya baya bir kabir var. Ee, dediğim gibi burada bilinen sahabiler var ve bilinmeyen sahabiler var. Bilinmeyen sahabiler derken yani kabirleri olan sahabiler ama isimleri belli olmayan sahabiler. Ee, bilinen sahabilerden birileri ise Muhammed ibn Ukbe ibn Amir el-Cehani. Bu da Hazreti Ukbe ibn Amir'in e, oğludur. Ukbe ibn Amir, Hazreti Ukbe ibn Amir'in kabri Kahire şehrindedir. Ama oğlu Muhammed ibn Ukbe Hazreti Amr ibn As ordusuna Mısır'a, bu Minye şehrine gelmiş ve Faris ve e, Romanlara savaş, savaşmıştır. E, tabi onun kabri burada ve burada çok bilinen ve e, bin savaşçıya değer bir sahabi vardır. O da El-Ka'ka'u ibn Amr el-Temimi. O da burada kabri vardır. Onun hikayesi, hikayesini söylemek istiyorum. Ee, Hazreti El-Ka'ka ibn Amr, Hazreti Ömer'in hilafetinin zamanında Ebu Ubeyde ibn el-Cerrah Kadisiye Savaşı'nda Hazreti Ömer'den destek istemişti. Hazreti Ömer ise ona El-Ka'ka ibn Amr el-Temimi'yi göndermişti. Müslümanlar o zaman dört bin sahabi, beş bin sahabi bekliyordu. Sadece El-Ka'ka ibn Amr el-Temimi gelmişti. Ve Hazreti Ömer onlara demişti, demişti, demişti ki o zaman bir e, kart, yani bir mesajla, ben size bir adam gönderdim ki o adam bin savaşçıya değerdir. O adam bir ordunun içindeyse o ordu hayatında yenik durmaz, yenilmez. Ve Kadisiye Savaşı'nda Müslümanlar e, Faris, e, Sasani devletini yenmiştir. Elhamdülillah. İçeriden inşallah video çekeceğiz ve sizinle paylaşacağız.
E, tabii şimdi biz kabirin içindeyiz ama kamın içindeyiz. Burada e, Bedir Savaşı'nı Hazreti Efe, Peygamber Efendimizle savaşan Bedriler diyoruz. Bunlar Bedir Savaşı'nı e, görmüş ve savaşmış sahabilerdir. Ukbe bin Amir, El-Ka'ka' bin Amr ve e, Meysara bin Mes'ud el-Abesi ve Ali bin Beşir Rabai. Birden fazla bir sahabi var burada. E, bu şahide ise üstüne yazılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed İbni Ukbe İbni Amir el-Cehmi. Buradaki sahabiler burada şehit olmuş ve burada gömülmüştür. Tabi biz kabre girdiğimizde yaptığımız şey ne yapıyoruz? Edeple duruyoruz ve Fatiha'yı okuyoruz bu sahabinin ruhuna ve bunda kendimize ve sahabilere ve ümmeti İslam'a dua ediyoruz. Bu bizim yaptığımız şeydir. Başka videolarda inşallah başka makamlarda görüşürüz.